Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle Renault Kangoo'nun yağ sıfırlamasını yapacağız. Kontağı açıyoruz. Biraz önce bir dakika şu görmüş olduğunuz anahtar işaretinin gitmesi lazım. Ben yağ sıfırlamasını yaptığım için o anahtar işareti gitti. Şimdi kontak açıkken şu yön tuşlarıyla hareket edeceğiz ekranda. Şu görmüş olduğunuz ekrana geleceğiz ve sizde şu yirmi bin kilometre yazmıyor normalde. Ee, şurada bakın, şurada bir damla var. Bir kabın içine damla düşüyor. Bir de şurada araba servise diye bir işaret var. Buraya geldiğimiz zaman şu silecek kolundaki yön tuşları ikisi birbirinden bağımsız. Bunların ikisini aynı anda basmamız gerekiyor. Bastım ikisine de ve bekliyoruz. Elimizi çekiyoruz ve yağ sıfırlamamız bu kadardı. Farklı araçların yağ sıfırlamalarını atacağım. E, lastik basınç sensörlerinin sıfırlamalarını atmaya başladık yavaş yavaş. E, desteğinizi bekliyoruz. İyi günler, kolay gelsin.